Geçen bu dümenin, ayrılan sürenin sadece günümü gün ediyorum. Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün uzun zaman sonra bir korku videosuyla karşınızdayım. Zamanında böyle şeyler yapıyorduk. Çok eskiden beri izleyen herkese buradan selam olsun. Harbi seviliyorsunuz. Teşekkür ederim. Bugün YouTube'da yeni trend olan bir şey varmış. O harfiyle üstü çizili bir şey var. Böyle bir harf var. Üstü çizili bir O var. Bunu YouTube'da aratmamamız lazımmış. Bunu kesinlikle aratmamamız <laughs> lazımmış. YouTube arama yerine bunu yazarsak sıkıntıymış. Bu bayağı gizemliymiş yani. Ama gireceğim ben bugün. Siz girmeyin. Çünkü ben siz görün diye tek başıma şu an yapıyorum. Boş ver, girmeyin, gerek yok. İyi, enterlıyorum o zaman. Giriyorum. Bak işte ben biliyorum abi. Ben biliyorum abi. İşkence videoları, sıkıntılı videolar hepsi toplanmış yani buraya. Normalde bakmayacaktım. Oğlum o kim lan bu? <laughs> Baksana oğlum, bunlar ne oğlum ya? Bunlar ne oğlum ya? Şöyle aptal kızlardan nefret ediyorum. Yok moruk, ben de aşağı inmem. Hangi YouTuber'lar çekmiş? YouTube'da var. Yorekok mu? <laughs> Eskiden bana laf yapıyordu böyle videolar çekerim diye. Şimdi kendisi çekmeye başlamış seni. Bu kim? Kaan Can. Kaanflix Can. Herkesin korktuğu fotoğrafı bilinmeyen hikaye. Arkadaşlar ben bu muhabbeti çözüyorum bugün ya. Vallahi. Girdim. O tamam, hani neredesin? Aa. Nerede? Yok moruk bu. Ben size bunları gösteremem arkadaşlar. Şu an ben gözümün önünde açık ve iğrendim yani. Şu an göstermek istemiyorum size. İzletmek istiyorum ama korkuyorum da moruk. Bilmiyorum ya. Menotu çıktı. Çok iyi şarkı ya. La Casa de Papel'deki adamın şey var. Diyor ki sakın diyor aratmayın. Ha, bu da aratmayın diye video çekmiş. Aynen. Benim yaptığımın aynısını yapmış. Bu kimmiş? Arkadaşlar nasıl izleyeceğiniz ki bunu siz ya? Ben size izletmek istiyorum ama nasıl <laughs> izleyeceğiniz ki bunları ya? Aa. Bu ne lan? Ananı. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Al açtım birini, al izle al. Açtım.
Al açtım birini. Onun. <laughs> Aa. Yok yok yok, ben izlemiyorum. Eskiden seviyorduk korku, gerilim, fantezi falan. Yakın zamanda yeni single'ım çıkacak, ismi Tolerans. Şimdiden yerinizi alın, bekleyin, bir 2-3 hafta sonra çıkacak, haber veririm. Yani bu videonun muhabbeti böyle. Bu harfi sakın aratmayın. Al. Ben YouTube değil Google'da bile aratırım ama. Norveççe falan filan. Ha. Ama zaten YouTube'da aratmayın diyordu. Google'da aratsam bir şey olmaz. Mesela Netflix'te aratalım mı lan? Gelin. Gelin Netflix'te aratalım. Merak ettim yani ne olacak. Aratıyorum burada. Burada aratıyorum. Al, arattım. Bu ne lan? Sihirli ejder. <laughs> Yok abi, YouTube. YouTube olay tamamıyla YouTube. Onu anladım. Arkadaşlar bu videoyu arkadaşlarınıza izletin. Bak nasıl oluyormuş. Onlar da gidip basmasınlar, yapmasınlar böyle şeyler.
Ama ben size izleteyim oğlum, boşuna psikolojiniz bozulmasın. Benimki bozuldu, benden faydalanın ha, izleyin işte yani.
Ben bir daha yazıp bir tane video açmak istiyorum ama yemiyor biliyor musunuz? Vallahi yemiyor biliyor musunuz? Videoyu beğendiyseniz devam edeceğim. Yani ben O harfinin gizemi. Yok yok. Oğlum ben bunları da sansürlü koyacağım bu arada arkadaşlar. Çünkü YouTube telif atabilir. Terörist videoları falan var moruk. Terörist videoları var, işkence videoları var, izdiham videoları var. Neyse söylemeyeceğim. Öyle videolar var. Benim hayatta en korktuğum şeylerden bir tanesi yükseklik. Harbiden. Bir tanesi eski sevgilim. Bir tanesi de bu harf. Harbi bu harf sıkıntıymış. Rüyanıza girmez inşallah. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu ne lan?